İki kişi buradan geçerken bir yumurtalı saldırı yaptılar. Ve yaptıkları saldırıdaki yumurta burada. Gördüğünüz gibi kabuklar benim enseme denk geldi. Biz bunları konuşurken, paylaşırken yaklaşık yarım saat 45 dakika sonra ikinci yumurtalı saldırı geldi. Ve gördüğünüz gibi buradan böyle bir saldırı var. Motosiklette iki kişiydi. Kapşonlu. Biri pembeye çalar bir kapşonu vardı. Diğeri siyahlı bir kapşonluydu. Ve bize iki defa ayrı ayrı yumurtalı saldırıda bulundular. Bunda da şanslıyız. Ya silahlı olsalardı ya farklı bir şekilde saldırıda bulunsalardı. Bunun da nedenini biliyoruz. Bize saldıranların neden rahatsız olduğunu, neden sıkıntı duyduklarını biliyoruz. Böyle yumurtalı saldırı olmaz. Bakın görüyorsunuz.
Bilinçli bir saldırı.
Birilerinin yönlendirdiği, birilerinin gündeme getirdiği işte yumurta kabukları, işte saldırı izleri. Bakın yakından gösteriyorum. Yumurtalar burada. Kabukları burada. Diğer yumurtanın gittiği yer ve gördüğünüz gibi. Bunları biliyoruz. Kimin yönlendirdiğini de tahmin ediyoruz.
Bilinçli bir saldırı.
Evet, yani bilinçli bir saldırının sonuçları bunlar. Bunun da takdirini kamuoyuna bırakıyoruz.